Hepinize merhaba dostlar. Bugün Yunus Akgün'ü emekli olana kadar simüle edeceğiz. Zaten şu anki yeni kadroları da görüyorsunuz. Yunus Akgün'ü biliyorsunuz geçen sezon arkadaşlar Adana Demir'de kiralıktı. Ve bu sezon tabii ki kiralamadı ve kadroda oynatıyor. Şu an gördüğünüz gibi Yunus Akgün'ün şöyle arkadaşlar bir geçmişine de bakalım. Şu an geçmişinde Galatasaray'ın altyapısından çıktı ve Adana Demirspor arkadaşlar 2 yıl kiralık vermiş. Ve bu sene de gördüğünüz gibi Galatasaray'da oynuyor. Ama biz tabii ki simüle edeceğiz emekli olana kadar ve emekli olduktan sonra arkadaşlar tabii ki Yunus Akgün'ün her zaman olduğu gibi diğer oyuncularda bakacağız kariyerine, hangi takımlara transfer olmuş, ne kadar bonservis bedeli harcanmış ve ne başarılar kazanmış, bunları göreceğiz. Ama tabii ki simüle etmeden önceki kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi emekliliğine doğru geçelim. Arkadaşlar geçmişe geldiğimizde zaten burayı görmüştük. Dediğim gibi Adana Demirspor'da kiralık oynamıştı. Ve şu an Adana Demirspor'da da geçen sezon güzel bir performans sağlamıştı. Şu an bizden arkadaşlar hemen gitmiş, yani o sezon gitmiş. Liverpool'a 25 milyon euro karşılığında transfer olmuş ve 3 maç oynamış, 1 gol 1 asist yapmış gördüğünüz gibi. İlerlediğimizde arkadaşlar Ludogorets takımına kiralanmış Bulgaristan'ın ve orada da çok süre alamamış ilk sezonunda, hatta yarım sezonda olabilir. Ama ikinci sezonda 33 maça çıkmış, 7 gol 12 asist yapmış. Tekrar arkadaşlar Liverpool'a geri geliyor. Bu arada yanlışlıkla girdik buraya da. Evet, devam ettiğimiz arkadaşlar Liverpool'dan da arkadaşlar 4.6 milyon euroya Başakşehir'e transfer oluyor. Başakşehir'de enteresan bir şekilde hiç süre alamamış. Yani çok da yaşlı değildi normal demek ki Başakşehir'e geldiğinde ama hiç süre alamamış. Ve ondan sonra arkadaşlar Karagümrük bonservis ücret ödemeden alıyor gördüğünüz gibi. Karagümrük'te 30 maça çıkmış. Ondan sonra Diyarbakır'a 6000 euroya arkadaşlar gidiyor. Diyarbakır'da 4 sezon hep oynamış. Yani hep derken arkadaşlar 34-35'te sürekli oynamış. 36'da biraz artık kesilmiş. 37'de 4 maça çıkmış. Ve son senesinde de çıkmamış. Tabii ki emekli zamanı geldiği için. Ve bu şekilde arkadaşlar kariyerini noktalamış olduğu 29.56 milyon euro toplam bonservis ödenmiş. Başarılarına da bakacak olursak arkadaşlar pek bir başarısı yok. Ludogorets'te sezonu kadrosuna girmiş. Liverpool'la hiçbir başarı sağlayamamış. Karagümrük'le arkadaşlar bir alt lige düşmüş ve Diyarbakır'la da arkadaşlar yine bir alt lige düşmüş. 3. lige düşmüş. Orada da yani çok bir başarısı olmamış. Arkadaşlar bir Yunus Akgün kariyeri de bu şekilde bitmiş oldu. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.